Almanya'dan 1 milyon TL'ye getirebileceğiniz bir araba Türkiye'de neden 2-2,5 milyon TL? Yurtdışından araba getirebilmek gerçekten ucuz mu, yoksa böyle bir şehir efsanesi gibi bir şey mi? Bu videoda tam olarak bunu konuşacağız dostlar. Gerçek rakamlarla konuşacağız bu videoda tamamen. Biliyorsunuz biz bu aracı yurt dışından getirdik. O yüzden size birebir her şeyi, tüm prosesi anlatacağım. Çok güzel bir video olacak. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın dostlar. Desteklerinizi bekliyoruz ve videoya başlıyoruz. İlk öncelikle şunu aktarmak istiyorum dostlar. Bu video tamamen bu araç üzerinden, yani 2.20 dizel üzerinden konuşacağız ve her şeyi bu araba üzerinden anlatacağız. Şimdi şu anda bu aracın güncel piyasa fiyatıyla başlayalım Türkiye'deki. Hemen bakalım sahibinden ne. Gördüğünüz gibi 2 milyon 100 bin TL'ye kadar çıkıyor bu aracın fiyatları ki bu araç N47 motorlu Türkiye'de satılan ve hani daha normal fiyatlarda 1.700 1.800, zaten çok örneği yok. Bu genelde daha ucuz versiyonlar, kazalı versiyonları. 1.700 1.800 diyebiliriz. Bu aracın bir de B47 olduğunu varsayarsak 2 milyon civarı bir Türkiye piyasası var diyebiliriz bu aracın, eğer Türkiye'de satılsaydı. Çünkü şu anda 2.18i'ler bile 2 milyona yakın. Baktım onlara da. Bunlar 2.18'lerde biliyorsunuz 2018 model var iki serilerinde. Kupelerinde birebir aynı araç. Ama dediğim gibi bu B47 motorlu. Tahmini olarak 2 milyon olacağını varsayabiliriz bu aracın şu anda Türkiye'de olsaydı. Bunun üstüne şunu anlatalım. Biz bu aracı yurt dışından ne kadara getirdik? Arabayı dostlar biz bilmeyenler için söyleyeyim, Almanya'dan getirdik. Almanya'dan 17.500 euroya satın aldık aracı. Bakın her şeyiyle size tek tek söylüyorum. 17.500 euroya arabayı satın aldık. Sonrasında biz üzerine açıkçası birazcık keyfi harcamalar yaptık. Bunları o yüzden katmayacağım hesaba. A4'ün yaptığını gördünüz mü? Abi neyin kafasını yaşıyor anlamıyorum ya, yemin ederim. Neyse. 17.500 euro. Gördüğünüz gibi 877.000 TL para yapıyor. Tam olarak şu videoyu çekerken biz 17.500 euro 877.000 lira para yapıyor. 1 milyon bile etmiyor bu araba. Hani biz getirme parası, benzin parası falan onları koyduk, yine etmiyor da hadi 1 milyon diyelim. Aramızda neredeyse 1 milyon, 1,5 milyon fark var yani Türkiye fiyatıyla. Şimdi az önce bahsettiğim maliyetleri de size söyleyeyim, kafanız karışmasın. Bu maliyetleri tam olarak zaten şu kartlarda çıkan videoda anlattım. Bu video sadece hangi maliyetleri yaptık ekstra onu söyleyeceğim. Biz bu arabayı aldıktan sonra transit plaka masrafı yaptık ekstradan. Aracı oturumumuzun olduğu yere getirdikten sonra Avrupa'da bir kez muayeneye soktuk. Muayene ücretini ödedik yani. Sonra plaka ücreti ödedik bir kez daha. Bu sefer gerçek plaka ücretini ödedik aslında. Transit plaka değil de. En son olarak da sigorta ücretini ödedik dostlar. Türkiye'ye getirirkenki süreçteki benzin parasını ödedik tabii ki bir de.
Ve vinetka yani yol parasını ödedik. Başka herhangi bir hiçbir masraf yapmadık dediğim gibi. Bu bahsettiğim masrafları yaptıktan sonra aracı artık Türkiye'ye sokabiliyorsunuz. Tabii ki yurt dışında belli bir süre ikamet ettiyseniz. Az önce bahsettiğim bu masrafların hepsini dostlar aracın üstüne ekleyince, yani araç fiyatının üstüne ekleyince 18.500 euro falan o civarlara geliyor. Şimdi hemen 18.500 euro kaç paraymış ona da bakalım. Bu da 927.000 lira yapıyor. Halen daha aramızda gördüğünüz gibi uçurum bir fark var. Yani aslında fiyat olarak kesinlikle ama kesinlikle hiçbir böyle karşılaştırma yapmaksızın önde çıkıyoruz. Şimdi Türkiye'den almanın avantajlarından bahsedelim. Bir kere yurt dışında 6 ay kalmanıza gerek yok. En büyük avantajlardan bir tanesi, yani Türkiye'de kalmak istiyorsanız, Türkiye'de yaşıyorsanız, mesela ben Türkiye'de yaşıyordum zaten. Yurt dışında kalmanıza gerek kalmıyor. En büyük avantajlardan bir tanesi bu zaten. Onun dışında Türkiye'den almanın avantajı işte abi direkt gidiyorsun, bildiğin işlem, anladın mı? Direkt bildiğin işlem, arabanın başına gidiyorsun, arabayı beğeniyorsun, tak direkt alıyorsun. Ama tabii yurt dışından öyle olmuyor. Yurt dışında abi yapman gereken bir sürü işlem var. Bu saydığım işlemleri şu an kolay gibi anlatıyorum ama hepsi bir zaman alıyor. Bir de bilgi istiyor birazcık. O yüzden dediğim gibi o videoyu izleyin kesinlikle. Masraf videosunda her şeyi zaten anlattım ben. Bütün bilgileri edinebilirsiniz o videodan. Çok detaylı bilgi edinmek istiyorsanız bu konuda. Bu video daha fiyat kısmındayız olayın. Türkiye'den almanın dezavantajı ne diye soracak olursanız, bana göre benim şahsi fikrim, özellikle bir BMW falan alıyorsanız maalesef bir tık daha yıpranmış oluyor araba ve kilometresi daha yüksek oluyor genelde. Aynı yıllardaki araçların Türkiye'de. F30 alacağınız zaman dizel 200 binin üstünde alıyorsunuz genelde kesinlikle, ama Avrupa'da 100-200 bandı arasında bulabiliyorsunuz yine en azından. Yani 200 üstüne çıkmamış oluyor. Genel olarak bu şekilde yani. Şimdi Avrupa'dan almanın asıl en büyük avantajlarından bir tanesini söyleyelim. Abi Avrupa'dan aldığınız zaman zaten kilometreyi söyledik. Hem bir tık daha düşük oluyor dedik. Ama en büyük avantaj bence araba daha dolu geliyor. Mesela bunda da öyle oldu. Normal V2 serisine göre bu bayağı bir özellik içeriyor aslında. İşte kablosuz şarjı, bazılarında biliyorsunuz ön park sensörü bile olmuyor. Onun dışında koltuk ısıtması, M paket olup koltuk ısıtması olması yine. Onun dışında işte mesela direkt opsiyon farlarla birlikte geliyor. Bu farlarla çıkan bir 2 serisi ben Türkiye'de hiç görmedim mesela. İşte anahtarsız giriş oluyor. İşte ID6'sıyla geliyor zaten CarPlay'li. Yani böyle böyle güzel ekstraları oluyor dostlar. Avrupa'daki genel dolulukla ilgili dediğim gibi Avrupa'da adamlar orada ürettiği için arabayı daha dolu üretiyorlar yani. Kendi ülkeleri olduğu için. Bu yüzden Türkiye'deki araçlar bir tık daha boş geliyor. Bir de şimdi avantaj doluluk dedik ama şöyle bir şey de var. Mesela Avrupa'da arabanın geçmişini daha iyi takip edebiliyorsunuz. Mesela araçların böyle kilometre kilometre kayıtları oluyor. Atıyorum mesela Fransa'da şöyle bir şey vardı. Arabanın kilometre kilometre kaydı var. Araba atıyorum İşte hırsızlığa uğradı mesela, vandalizm diyorlar orada. Hırsızlığa uğradı araba. Bu o kayıtta direkt yazıyor. Hırsızlık bile yazıyor vandalizm diye. İşte mesela ID6'sı çalındı, örnek veriyorum. İşte orada vandalizm diye yazıyor. Hangi kilometrede olduğu yazıyor. Kaç tane sahip değiştirdiğine kadar her şeyi gösteren bir site var mesela Fransa'da. Hani o yüzden Avrupa'dan alınca daha böyle arabanın geçmişine hakim oluyorsunuz. İşte kilometresi gerçek mi değil mi emin oluyorsunuz. Kaç tane sahip değiştirdi hepsini biliyorsunuz. Araba galeriye geçtiyse mesela sahipten sayılmıyor, bunu yazıyor orada hepsi. Arabanın tüm eski sahiplerine ulaşmanız çok daha kolay oluyor ve kilometre geçmişine ulaşmanız çok daha kolay oluyor. Türkiye'ye göre en azından. Bu da yine bence güzel bir avantaj. Dezavantaj olarak şunu söylemeyi unuttum, onu da burada ekleyeyim. Avrupa'da maalesef daha fazla kazalı araba var. Çünkü orada biliyorsunuz önemli değil. Değişen vesaire önemli olmadığı için eğer hani takıntılıysanız siz de bir Türk olduğunuz için değişensiz bir araba almaya çalışın tabi. Ama böyle bir eksi de yok değil. Maalesef arabaları kazaları yapıp yapıp zaten satıyorlar. Çünkü orada önemli değil. Bazen sorduğunuzda insanlar size sinirlenebiliyor hatta. O düzeyde yani. Niye bunu soruyorsun falan diyebiliyorlar. Benim birkaç kere başıma geldi. Bu arabayı alırken vesaire araba araştırırken sorduğumuzda böyle şeyler oldu yani. Aslında şuna getireceğim lafı. Yurt dışından getirmek birazcık sabır istiyor. Harbiden sabırlı olmanız lazım ve harbi bir şeyleri bilmeniz lazım. Hep böyle sormanız lazım, araştırmanız lazım, öğrenmeniz lazım. Çünkü her şey sürekli değişebiliyor. Yurtdışından araba getirme kuralları değişikliğe gidebiliyor. İşte bu mesela yakınınızın aracı kullanamaması kuralı geçen yıllarda geldi. Eski zamanlarda böyle bir şey yoktu mesela. Onu çok iyi hatırlıyorum. Hani bu yüzden sürekli araştıracaksın, sabırlı olacaksın. Hep böyle bir bilgi toplayacaksın getirirken ve getireceksin abi. Şimdi kimler için böyle daha mantıklı o konuyu konuşalım birazcık. Bence zaten en mantıklısı yurt dışında böyle belli bir sebeple belli bir süre kalmanız gerekiyorsa, benim olduğu gibi ben de öyle olmuştu. Araba getirmek istiyorum ben derseniz çok daha ucuza aşırı mantıklı oluyor. Yani böyle bir yurt dışında bir işiniz çıktı, gitmeniz gerekti. Gittiniz. Dönüşte kesin getirin bence. Yurt dışında bir oturumunuz da varsa hiç düşünmeyin yani. Ama işte onun dışında ben sırf bunun için yurt dışına çıkayım biraz mantıksız oluyor. Bir de zorlanabilirsiniz o zaman. Daha zor geçer sizin için bu süreç. Hani o saçma olur. Şey de mantıklı olur mesela. Daha böyle hoş, nadir bir araba getirmek istiyorsanız, koleksiyon değerinde bir araba getirmek istiyorsanız o zaman yine mantıklı olabilir. Yurt dışında hem bulmanız daha kolay olur. Hem de Türkiye'dekinden her türlü haliyle daha ucuz almış olursunuz. Çünkü dehşet bir fiyat farkı var. Son olarak fiyat konusunda şunu söyleyeceğim. Mesela bu nadir araba getirme konusunda Eğer siz aracı getirirken işte çok nadir bir araba getirmek istiyorsanız aracın yani sigorta parası da muayene parası da buna göre artıyor, bilginiz olsun. Hani onu düşünün. Mesela bu karara varıp bu videoyu izleyip yanlış bir yola gitmeyin. Onu da belirtmiş olayım. Yapmanız gereken şey o arabanın hani ortalama bir muayene ücreti oluyor. Bunun ne kadar olduğunu öğrenmeniz gerekiyor. Ve bu motor hacmine göre, arabanın özelliğine göre tamamen değişiyor her ülkede. Nerede yaptıracaksanız muayeneyi. Yine sigorta parası da o şekilde. Mesela biz bunu şu an 3 aylık yaptırıyoruz. 3 ay, 3 ay, 3 ay, 3 ay diye devam ediyor. Ama dediğim gibi arabanın motoruna, yakıt tipine, donanımına, özelliğine, her şeyine bağlı bu fiyat değişiyor. Onu da hesap edip getirin. Çok böyle güzel bir araba getirmeyi düşünüyorsanız bilginiz olsun yani. Bu videoda dostlar elimden geldiğince her şeyden bahsettim. Size her şeyi net bir şekilde sunmaya çalıştım her zaman olduğu gibi. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa zaten yorumlara yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sizlerin de aslında bu işin böyle biraz ekstra maliyetleri var. Yok değil. Hani arabayı aldık, oh tamam rahatız. Kesinlikle olmuyor. Ve bu kısımlar için bilgi gerekiyor. Bir kez daha üstüne basa basa söylüyorum. Yani bu işe harbiden bilginiz olmadan kalkışmayın veya bilen bir tanıdığınız olmadan kalkışmayın. Bu yüzden ben dostlar şöyle bir karar aldım. Yurt dışından araç getirmek isteyenler için, özellikle Avrupa'dan getirmek isteyenler için bunu belirtiyorum bu videodayken. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Çok detaylı böyle bana soru sormak isterseniz kanalımızın katıl kısmından kanalımıza üye olabilirsiniz ve sorularınızı yöneltebilirsiniz. Üçüncü seçenekten katılmanız sizler için daha iyi olacaktır. Çok detaylı sorularınız varsa. Zaten normal sorularınızı elimden geldiğince sizler de biliyorsunuz her şekilde yanıtlıyorum. Ama daha uzun böyle bu konu hakkında muhabbet etmek, bilgi edinmek isterseniz kanalımızın katıl kısmındaki üyelikler kısmından 3. seçeneği satın alabilirsiniz dediğim gibi. Bunu da belirtmek istedim dostlar. Artık dediğim gibi videoyu bitiriyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Elimizden geldiğince her şeyi belirtmeye çalıştık. Ortaya çıkan fiyat farkı bu araba için sonuç olarak 1 milyon TL ve üzerinde oluyor. Avantajlarını ve dezavantajlarını değerlendirip dostlar böyle bir karar almayı düşünüyorsanız karar verebilirsiniz. Karar tamamen size kalmış dediğim gibi. Sorularınız olursa hem katıl kısmından hem de yorumlar kısmından bekliyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bizleri desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Efsane videolar gelecek yakında dostlar. Takipte kalın diyorum. Görüşmek üzere.